Şeyleri koydum.
Bana bunları üçünü tabakla birlikte içeri getirin. İçeriden koyun. Koyup koyup çocuklara yollayalım.
Diyor, diyor. Tersi.
Aynen öyle yapalım yavrum. Aynen. Dur.
Benimki açıldı.
Dur yavrum. Tabaklarınız geliyor. Şimdi yiyorsunuz.
Hepsini ben yaptım oğlum.
Tamam.
Evet teyze bana sigara böyle koymasa.
Tamam.
Ben de yaptım.
Niye?
Ben ben Oscar Cardozo.
Lan Oscar Cardozo. Ben Oscar Cardozo, Emenike.
Oscar Cardozo yok ki. Fener'de gelmiyor.
Oo.
Bizde var.
Geldi.
Bizde Cardozo Kardeş.
Geliyor. Cardozo.
Belçika'nın antrenmanına çıkmıyor Oscar Cardozo.
Katleç.
Katleç var.
Zaman gelmiyor. Aa Tsubasa.
Katleç. Katleç. Katleç.
Kardeş hangi takımdan?
Hangi takımdan?
Tsubasa.
Katleç hangi takımdan aldınız?
Fırat geldi Mesut hocam.
Katleç hangi takımdan aldınız? Yok. Bırak Reçete.
Neredesin Fırat sen? Evet. Oradan kalk. Ne maçı ya? Müzik açacağız. Kalk kalk kalk.
Hadi hadi.
Çık oradan.
Hadi oturun çocuklar, getiriyorum tabakları.
Gelin oturalım. Burası benim de.
Bekle.
Burası benim de.
Sen de bunlar var.
Efe yerin kapalı. Efe gel Efe.
Sayfaları kapattın mı?
Çekil elini gel.
Mert Sen geç böyle.
Mert gel Mert yanıma gel Mert. Sen geç böyle. Mert yiyecek misin?
Sen yemek yiyecek misin?
Sen de sakın.
Herkes bakıyor mu oğlum?
Abi Fenerbahçe Fenerbahçe Devrinin.
Abi boş ver. Devrinin. Sen buraya gel.
Fenerbahçe yiyorum yani.
O da o da.
Deniz,
Öldürüyorum yine.
Deniz bundan sonra Fenerliymiş.
Şuraya git o zaman.
Fenerli fazla.
İyi bana ne?
Ben
Aman
Galatasaray.
boyum kısa.
Deniz. Galatasaray Fenerbahçe'yi iki bir yenildi.
Ya Deniz
Aramızda
Arda o Tsubasa.
Bak bilgisayar temassızlık yapıyor. Değmeyin bilgisayara, tamam mı?
Ben başında dururum. Ben beklerim. Hocam telefonu niye oraya koydun?
Hocam bilgisayarınızda çok
Video çeksin diye.
Çekiyor şu anda.
Ha.
Deniz!
Deniz.
Bir hoparlör bulamadık ya.
Deniz!
Ses çalışmıyor.
Şuna baksana çok tatlı ya. Sen dışarıya çıkma şimdi.
Ama
Sen dışarıya çıkma.
Doğum günü şarkısı bu.
Hadi iki doğdun üçüzler.
İyi ki doğdun güzel.
İyi ki doğdun.
Aa geldi.
Çocuklar.
Ben yemedim.
Oruçlu, oruçlu.
Oruçlu. Allah Allah.
Bana. Bana.
Önce misafirler ya.
Ay önce doğum günü çocuklarına verin ya.
Abla bana.
Bu kimin? Arda'nın bu.
Ulan şunu çekmiş.
Ama ben oturuyorum. Annem Baba bu bu o
<laughs>
Arda senin
Patatesi var mı?
Ha?
yapacağın işe ya.
Cumartesi
Be, başlamayın öyle.
Bu yok.
Herkes alsın tabağını ondan sonra Mert.
Hocam ben yiyorum
Yiğit,
Doğum günü çocuğu.
hocam.
Yiğit, cumartesi hatırlat.
Hepsi daha benim çünkü.
Herkesin gelsin ondan sonra. Hepsi, hepiniz aynı anda başlayacak.
Abi bana sigara şu ana kadar burada en sevdiğim benim kısır.
Arda sen oruçsun değil mi?
Benim de öyle bak.
Sigara böreği nerede?
Benim pastayla
Başlama dedi hoca.
benim kısır, benim kısır, kitap getirmiş.
Hoca başlama dedi.
Benim.
Benim kısır, makarna, sigara böreği.
Verdi.
Fenerbahçe zorlursuzluk.
Aa maç başlıyor.
Koy Tsubasa koy.
Yalayım.
Bu değil mi?
Yalayım.
Çocuklar kime verin bize?
Hayır.
Bana.
Bana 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 bana.
Hayır hayır sırayla Hepinize geliyor, hepinize.
Ama
Şey, e, üçüzlerin,
Tamam yavrum, hepinize geliyor.
Anneanne.
Ha?
üçüzlerin face'ini atarım ben resimlerinizi.
Vereceğim.
Oradan alırsınız, bakarsınız.
Hocam. Paylaşırız.
Yemek bana niye veriyorsun ya?
Senin adın ne? Onur.
Başlama dedi ya.
Hocam Yusuf bırakıyor mu?
Onur da gelmiş.
Niye?
Ödeyemiyor.
Benim daha
Ödeyemiyor muymuş?
Ne oluyor?
Vay be.
Siz oturun hocam, yemek yiyince ben bakarım.
Ben yemeyeceğim mi?
Öbür sayfaları kapattın mı sen?
Öyle oğlum bak bak baksana abiyle fazla.
E tamam da niye kapattın?
Buraya geliyor.
Ben açtım özellikle.
Civciv de burada, ben civciv.
Hı?
Cihan.
Yes. Yes.
Aa maç başlamış. Efe yalan mı? Ne yapıyorsun Efe?
Ben yemedim.
Abi çok
Oo. Bana göre yani ama. Çeksene.
Abi şey gelmedi.
Abi beklerim. Ben pastaya baktım ama.
Efe yazısı bana geldi. Ben Efe'yi yedim.
Pasta süper.
Ha? Abla yazısı bana geldi.
Çatal Abi.
Abla. Semra abla. Şuna çatal verir misin?
Şey, hoparlör lazım.
Yok mu yavrum?
Semra teyze. Ne Semra abla? Maç başladı.
Ben alırım abi.
Ya Kanal D'yi açın.
Aha.
Tsubasa vurdu ve gol değil. Kanal D'yi açın ya. Enes hani Tsubasa'nın kalecisi var ya Aba Bibi.
yedide başlıyormuş.
Neydi lan onun ismi?
Ama Gol.
Hayır be. Bakamayışi.
Ulan be.
Bakamayışi.
<laughs> Bak ama o ne lan o?
Bakamayışi. Bakamayışi. Tsubasa'nın Bakamayışi.
Ben
Aa, Tsubasa
Ay yoruldum ama.
Kim oynuyor Ankara'nın bağlarını?
var.
Mertcan sen güzel oynuyorsun.
Ben. Ben. Tsubasa var ya. Onun kalecisi işte Bakamayışi. Bakamayışi. Semra teyze.
Fırat geç şunun karşısına.
Yok hocam.
Nasıl yok hocam ya?
Hocam ben oynarım.
Utanıyor musun? Vay anasını ya.
Enes hadi.
Çocuklar.
Mertcan yazısı bana geldi.
Aferin Enes. En güzel Enes oynuyor. Alkış yapın bari lan.
Efe'ye bak.
Al yavrum.
Efe tam Ankaralılar gibi oynuyor.
Enes sen nerelisin lan? Oo aldım bu atı lan seni bağlıyorum.
Melihcan hadi kalksana.
Hocam ben oynamasını biliyorum lan. Utanıyorum.
Göbek, göbek adam.
Lan ne kimden utanıyorsun?
Utanıyorum hocam.
Vay anasını ya.
İki göbek atarsın.
Sanki yabancı var burada ha.
Kamera seni çekiyor oğlum.
Hep arkadaşlarınız.
Şimdi bana çekiyor lan.
Ben de şu şeyleri doldurayım.
Ben yemek yedikten sonra.
Al yavrum. Hayır ben. Güneş vuruyor ki göremiyorum.
O oruç şeyi.
Gel bakalım. Yemeyecek mi?
Nereden geçeceğim?
Gel sen masada ye gel. Gel tatlım. Burada ye gel.
Niye?
Deniz nerede?
Yesene pasta var.
Ne içeceksin?
Ha?
Ne Fırat? Hangisinden içeceksin?
Hocam ben gazlı çekiyorum.
Limonata?
Benim en sevdiğim kısır ya.
Bir tane vereyim.
Mesut buna nasıl yedireceğiz?
Yemiyor mu?
Birazdan ölürüz he.
A- He?
Çekiniyor benden de. Benden çekiniyor herhalde.
O, oraya koy abisi versin. Şey nerede Devrim?
Abisi
Devrim.
Sizi verin. Ben size yapayım.
Yedirsene ona da.
ona yedirsenize.
Bunlar
Tamam söyle alsın ama almıyor.
Aranıza alın.
Bekle.
O, otursun yanınıza ya otursun.
Bekle bekle bekle.
Orada yiyemez.
Tamam dursun yiyen abisi versin. Al.
Yanınıza gel.
Gel gel baba.
Fırat'a.
İyi.
Başka? De, Devrim ne istiyorsun?
Bak pasta. Bana özellikle ve özellikle.
Fanta.
Hocam baba.
Limonata.
Baba. Sen gel o zaman ortada ye.
Fanta isteyenler parmak kaldırsın.
Baba. Burada mı? Tamam.
Efe senin kulağın, ayağın ver.
Bu ne lan? Pasta geldi.
Hocam bu burada yemek istiyormuş ki.
Pasta.
Tamam.
Sağ ayağının topu.
Fant oturun bakayım. Fanta isteyen bir, iki, üç, dört, beş.
Çamlıca'da.
Hocam ben de burada.
Yardım edeyim mi hocam?
Yok sen yemeği yemiyorsun.
Baba bana limonata istiyor.
Arda sen yemek yemiyorsun.
Oo ben gülüyorum.
Aa, hocam.
Bunları al isteyenlere ver yavrum. Hadi.
Kim istiyordu Fanta?
Ben.
Fanta isteyenler bak getiriyor Arda.
Ar.
Hadi.
Arda bana ben de ben şey istiyorum limonata.
Aldım.
Ben de limonata.
Aldım da bak.
Ben Çamlıca istiyorum.
Önce bir fantaları bitirelim de.
Çamlıca Fanta.
Ben.
Aldım.
Oğlum bir dur ya, çek bunu.
Ben ben.
Önce ev sahiplerine mi veriyorum Arda?
Aa.
Önce misafirlere ver.
Ben.
Ne dediğin zaman ben? Fanta. Ben limonata.
Bak şeye ver.
Aldım ben.
Başka? Sen aldın mı?
Fanta isteyen Deniz.
Ben de. Hocam limonata.
Demet teyze. Ne canım?
Ben biraz
Şeye ver. Ege'ye ver.
Ama Mertcan Arda.
Şey, Demet'e.
Sen de mi istiyorsun?
Yine beş
Sen de mi?
Hocam limonata.
kişi
Al.
Fanta kim kaldı Fanta?
Fanta, beş kişi limonata yine.
Ha ben Fanta.
Fanta kalan sen mi?
Ben kardeşim de var.
Dur ben az yiyorum.
Kardeşine ver.
Bardak yetiyor mu?
Yok almadı mı?
Fanta mı içeceksin sen?
Ya orada o sen orada şey yapamazsın, masaya gel.
Hocam.
Sen bitirdin mi lan?
Fantayı orada dökersin.
Devrim.
Devrim. Kardeşin oraya gelsin.
Devrim sen de dökersin Devrim.
Mert ne yapıyorsun?
Kaysana.
Kim kaldı Fanta?
Oha.
Ha. Bunu da şeye ver.
Tabii tabii.
O Deniz Deniz'e ver.
Limonata baba.
Deniz al.
Ben de bekle.
Fanta bitti herhalde değil mi? İsteyen var mı Fanta? Yok.
Size böyle getireyim buraya, burada yiyin. Bekle.
Deniz o Fanta senin.
Limonata. Hocam limonata. Hocam yer yok ya. Bu çocuk nerede yiyecek?
Ee, büyüklerden birisi otursun oraya. Deniz mesela sen oturabilirsin. Bak Yiğit'in yanına otur.
Hı hı.
O döker diye onu oraya aldık. Bak geç Deniz abinin yerine geç.
Deniz gel, Deniz gel. Gel.
Aa! Efe senin altında bir şey vardı orada.
Gel buraya. Ben bir.
Bir kalk.
Limon isteyen kim vardı başka?
Ben. Hocam ben Çamlıca istiyorum.
Efe.
Çamlıca.
Ben de.
Tamam.
Ben limon.
Bardak yalnız bardağımız kalmadı.
Efe bir kalk kalk.
Demet bardak getirsene bana Demet.
Bir altına bak, orada pasta mı ne vardı?
Alın.
Demet bir iki tane daha bardak getir.
Hani nerede pasta?
Bir kalk.
Gel.
Bak oraya, oturduğun yere bak.
Yok burada pasta değil ki.
Orada bir krema var oğlum, görmüyor musun?
Cennet Vadisi düştü. Cennet Vadisi.
Hani hani.
Efe şurada.
Aa, orada orada.
Ben çok seviyorum ha.
Ben de seviyordum. Sabahleyin çok Ya bu kör abi ya.
Hani hani.
Ama bak dokundu Baran. Do elinin önünde hemen bak.
Ya O
Oh o yırtıkmış. Ha yırtık mı? Krema gibi geldi.
Doğru, ben de yedim. Efe bunlar. Efe şöyle. Aa, Şehret Mahallesi ikinci.
Baba ben Efe'den başlayacağım.
Ben çok seviyorum. Ben de.
Ben yedim.
Pembe aleme gitmişsin.
Bu ben
Evet. Enes pasta dedi, küfür etme.
Hadi.
Kim bastı?
Kim, kim almamış mı?
Enes sen.
Ne istiyordun?
Ben Çamlıca alacağım. Baba limonata.
Ben de.
Ben limonata.
Ben Çamlıca.
Efe sen almadın mı oğlum?
Bizimkiler futbol kulübü. Gazi içmeyin.
Bana öyle şey mi dedi?
Gazi içmeyin.
Ben limonata içiyorum.
Dur biraz daha sonra.
Dökmeyin bak.
Kim Çamlıca istiyor?
Efe orada döker Efe.
Çamlıca isteyen. Bir kişi, bir kişi daha mı var Çamlıca?
Tamam mısınız çocuklar,
Evet.
Mertcan sen de mi Çamlıca?
yiyor musunuz?
Ben değil.
Buraya gidecek buraya.
Ben şey limonata istiyorum.
Fanta kimin? Senin mi? Devrim.
Efe koydu.
Efe.
Ne?
Orada dökersin ama.
Oraya konmaz Fanta.
Kim ne kaldı şimdi?
Tabakta.
Baran.
İsteyen ne istiyor?
Sen solak mısın?
Ne? Sen almadın mı oğlum?
Ne istiyorsun? Ben aldım ya.
Devrim.
Ee, ya hele bitir onu.
Deniz Solak mı? Solak mı?
Başka? İçecek olmayan aldın mı sen? Çikolata da bana da biraz koysana.
Bu kaşık.
Ne yaptın Deniz?
Evet.
Oğlum bekle, küçük küçük ne yapacaksın?
Bence hocam Nossa, Nossa Sınırsız Arda şarkısı çok güzel.
Hangisi?
Yerler açık.
Hangi ara şarkı?
Söyle bana yazayım ben.
Ben? Karı.
Karı, karı.
Bu mu?
Nossa.
Bu berebere nasıl?
Bara bara bara, bere bere bere. Ay, ya.
Sen bunu mu diyorsun?
Dostum mu?
Hangisi? O bara bara da güzel aslında.
Efe.
Biraz kay ya, yemek yiyelim.
Kay biraz. Abi kay bak.
Niye mi vermiyorsun hocam?
Ya verdik.
Verdim.
O ne?
Ben verdik verdik verdik.
Verdik verdik. Yunus Emre o ne?
O ne?
Ya olsun.
Hadi üçüzler.
Ne?
Ot, ot büyük. Ya senin benim yok
Allah Allah Efe.
Üçü. O kalmış. Hani?
Demet bir tabak daha.
O kalmış.
İki mi? Kim öbürü kim?
Yunus, Yunus, Yunus buraya hocam
Bakayım.
Kırmızı yapmaya mı çalışıyorsun?
Hocam burada futbol kulübüne gelebilecek.
Ya Baran var. Baran iyi oynuyor.
Tam ortaya.
Gelir misin futbol kulübüne?
Ben.
Hı hı.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de gelirim.
Ben, ben, ben vuracağım.
Bir, bir ben vururum, bir ben vururum, bir ben vururum. Ben yani Bir vururum, bir ben vururum.
Bir ben vuracağım.
Murat abi babama
Ya tamam.
Al canım.
Mert bir ben vururum. Mesut hocam ben de geleyim mi?
Hocam gelmemi istiyor musun?
Ha?
Ben getireceğim.
Çocuklar orası paralı olduğu için gelmek isteyen herkes gelebilir.
Kaç para hocam?
Normalde yetmiş lira ama hani durumu böyle şey olanlardan on lira yirmi lira eksik alabiliyoruz.
elli mi?
Evet hocam benim durumum çok kötü. Hiç
<laughs>
Ya he he ya.
param yok. Sokaklarda dileniyorum.
Ya baba ne çok kötü ya.
Hiç param yok hocam. Bak yanımda bir T L bile yok.
Benim de.
Şu an kimsenin bir T L yok.
Al bir.
Ben de var.
Ben.
Al yavrum.
Hocam mesela kaç para veriyorsunuz aylık?
Ben de harbiden yokmuş lan almış.
Tabağını alayım mı oğlum?
Devrim yemiyor musun?
Sen ailenle konuşursun, bana söyle, ben öbür hocayla konuşurum, uygun bir şey yaparız.
Abla Aa.
Kim yemedi onu?
Ben Hocam.
Mesut hocam. E, Sancaktepe Belediye formaları bedavaya veriyor ama böyle her hafta her hafta değiştiriyor forma bizim maçlarda.
Ha o aldı mı? Demek gelsin.
Burası dolu ha.
Belediyenin yaptığı futbol okulu şey çok kalabalık.
Burası dolu Marco.
Yani
Mesela iki hafta, bir hafta iki kere maç yapıyoruz.
Bro, bura dolu ha. Kısır geldi.
Sonra başka formaya geçiyoruz.
evet, kulüpte tabii forma var.
Lan oğlum bir dur bir yerimi yalayacak. Çocuk çıkardım az önce oraya.
O bara bara hangisiydi Arda?
İki dakikalığına çıkardım. Bara bara bele bele.
Ayşe.
Ben de atıyorum ha. Kaç lan ben?
Michael Hocam Michael Tello yazayım mı?
Hangi? Tamam.
Ben on numarayım.
Bara bara. Ya ver ya ver ya.
Ya ben ben onu sana sonra.
Hadi hep beraber oynayın.
Ver Mertcan tabağını. Al Efe.
Hediyeleri kaldırın ya.
Bunu şimdi bölüştüm.
Ben de bir sıra alabilir miyim?
Tamam
Yok abla.
İstediğiniz bir şey var mı?
Denize ve dört Demet.
Tamam.
Denize şöyle tencereyi getir.
Demet.
Kanka bu kadar fazla
Ben de Amerikan salatasıyım. Ben nasıl ya şöyle sola.
Ama içinizde en çok sevabı da Arda kazanıyor ha.
Hocam.
Herkes üç tane oruçsun.
Hocam ben de peki.
Peki.
Yersin canım.
Ben size isteyen kim?
Kanka bu kadar verecek şu an. Yolunu bir koydu.
Baba Bey ye.
Benim çatalım nerede?
Oğlum Hocam Fenerbahçe şaşırdım.
Çatalını Baş parmak çatalı.
Topa ilk vuruşum böyleydi.
Senin sen nereye istersen?
Nasıl vuruyordu biliyor musun?
Ya o koydu, ben koymadım ki.
Demet iki bardak
Hayvan.
Berke'ye baksana, benimki gibi.
suyu
Şaşırdım ama.
Berke üçüncü tabağı.
Hemen başladım ya.
Üçüncü.
Ondan sonra öğrenmedim benim. Efe biraz. Yemin ederim ben ben
Ben ederim.
Ben deneyim.
ben
Üç lan.
Ben
Görkem. Kanceri misin oğlum?
Ben hemen yumruğa gelirim.
Üçüncü tabağı lan.
Fırat. Fırat.
Habire yiyorsunuz. Bak iki tane yemekçi yan yana oturmuş.
Mesut hocam Mesut gel göstereyim.
Üçü ben üçü aldı.
Yiğit gel göstereyim.
Üçü bu aldı.
Benim benim ikinci.
Benim üçüncü. Benim daha bir bu.
Diğer iki kişi kimdi?
Sandviç alabilir miyim hocam?
Evet, alabilirsin.
Oğlum gel sen de masaya gel.
Bıraksana bir alsın.
Gel masaya gel, masada ye hadi.
Ver bir ben yapayım.
Deli sana.
Yunus gel Yunus. Yunus Yunus.